Erkek 160 birim, kadın 40 birim maaş alıyor. Aile bütçesine katkı sağlarken bölüşüm neden 50-50? Şimdi birimsel olarak gidelim o zaman. Şöyle, ikiniz de çalışıyorsunuz. Böyle birimler alıyorsunuz. Kadın işten geldiğinde yemek yapıyor. Ona biraz birim koyalım. Ondan sonra çamaşır yıkıyor. Ona biraz birim koyalım. Ne oluyor? Hamile kalıyor. Vücudunun canı çıkıyor. Ona da biraz birim koyalım. Tüm o şeker yüklemesi bilmem ne, tüm değerleri mahvoluyor. Ona da biraz birim koyalım. Doğum yapıyor. Gecelerce böyle emziriyor, bilmem ne yapıyor, gazını çıkarıyor, bebek kolikti bilmem neydi, çocukla ilgili kitaplar okuyor. Bunlara da biraz birim koyalım. Tam erkek ne yapıyor? İşten geliyor, alıyor eline televizyonun kumandasını. Hanım yemek, hanım kahve, meyve. Şimdi bu birimleri bir toplayalım bakalım kaç çıkacak.